Tüm köpekler avlıyor, ta en başında ben. Salya bırakırım mütemadiyen. Yerin dibinde perilerinle beklemek güzel. Zaman mübessil, yayılıyor zehir. Babalarında var rüyaları, unutma. Akıllarında vardır vapurla hırka. Birçok çocukluğun başkenti fukara. Herhalde tavrı hepsi Arzu Akaya. Bir kumpasın belinde o vardı engebe. Gençliğimde kör bıçak tabii ki Beytepe. Unutacağız be biz de günü gelince. Rakıya vuruyorum sürekli intikam peşinde. Biraz emek ver, bayıra sür bisiklet. Bugünlerin nihayetinde bitecek elbet. Hele bir kastır, ölüm gelir keyifle. Hiçbir bok değişmeyince söv benimle.
Played them back to back.
Rockstar rap.
That's the truth. Fuck, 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 fuck you. Fuck, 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 fuck you. Played them back to back.
Rockstar rap.
That, that, that slave ship. That's the truth.
This is madness.
Az önce gördüm röportajda kendimi. Dedim ki arkadaş sikeyim tipini. Benim bu hali görse babam bayağı güler. Neyine zaten röportaj filan. Her satır sonu tökezlemekle eşdeğer. Neden güvensizim bu denli sanki lan neden? Aynı laflar kabak tadında gelmeyen. Bu hale tercüman yıkılmış Ali Sami Yen. Nedir telaşen acep neden bu öfken? Olmak istedim mi sahibi Lankayla ken. Ödüne yok tamah sabah hayaletinden. Heykelin kopartılır Kızılkum çölünden. Bana bir dakika ver kravatımla boğacağım. Uyandığımda görüyorum kör bir leopar. Beraber okuyoruz cinayet anlatan roman. Gel misafir ol korkma dokunmazlar.
Played them back to back.
Rockstar rap.
That's the truth. Fuck, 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 fuck you. Fuck, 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 fuck you. Played them back to back.
Rockstar rap.
That, that, that slave ship. That's the truth.
This is madness.